Aziz Yıldırım olmak var oğlum. Aziz Yıldırım, bak ben severim. Fenerbahçe falan değilim ama Aziz Yıldırım'ı severim. Nereden severim biliyor musunuz? Yıllar önce, o zaman İstanbul'da çalışıyorum. İzmir'e ambalaj satmaya gelmiştim. Sattık ambalajlarımızı, ziyaret ettik firmaları falan filan. Sonra gittik. Deniz Restoran vardır. İzmir'e gelenler, İzmirliler çok iyi bilirler. İzmirliler gitmezler. İstanbul'dan gelenler giderler çünkü pahalıdır. Akşamüstü de orada bir balık yiyoruz. 2 duble rakı içeceğiz. Uçakla döneceğiz. Tam biz oturduk böyle bir şeyler söyledik derken ulan bir baktım Aziz Yıldırım arkasında böyle 20-30 tane adamla içeriye girdi. Vay arkadaş. Lan dedim ne oluyor? Meğer Fenerbahçe'nin maçı varmış. Aziz Yıldırım da o yıllarda başkan. Girdi böyle. Merhaba dedi. Bizi gördü. İki kişiyiz zaten, restoran boş. Yani akşamüstü daha öğleden sonra. Merhaba gençler, sen nerelisin dedi bana. Başkanım ben Düzceliyim dedim. Aziz Yıldırım'ın hanımı Düzcelidir. Düzce'de çok sevilir. Oo dedi, kimlerdensin falan. Biz 5 dakika muhabbet ettik. Sonra hadi dedi afiyet olsun dedi. Gitti arkadaşlarıyla oturdu. Maç öncesi yemek yediler falan filan. Neyse bizim yemeğimiz bitti. Uçak saati yaklaştı. Kalktık. Hesabı istedik. Garson dedi ki hesabınız yok. Lan dedik niye? Dediler ki başkan ödedi. Ya taşak böyle bir şey oğlum. Aziz Başkan'ı ta oradan beri seviyorum. Hoş geldiniz. Ama bugün Aziz Başkan'ın bu hikayesinden bahsetmeyeceğim. İn lan oradan, sen çekil lan oradan, sen konuşma dediği o meşhur patron egosundan bahsedeceğim. Psikoloji konuşacağız oğlum. Bizim kanalı artık daha bilimsel hale getirmeye çalışıyorum. Çünkü sizden gelen talepler abi bize bilim öğret, bize ilim öğret gibi olduğu için hep bilim konuşacağız. Artık daha bilimsel yaklaşmaya çalışıyorum.